Merhaba arkadaşlar, bugün Sniper Elite V ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tane tüm generali öldürmüştük. Orada da videoyu bitirmiştik. Burada başlayacağız. Bu sefer F P S'i yüksek aldım fakat videoda sanırım bir F P S kasması var. O yüzden F P S düşüyor, sinir oldum. Vuramadık. Allah Allah. Son anda eğiliyor. Ha, çok şükür. Öldü. Şimdi şunu. Şuna bir S. Şurada bir arkadaş daha var. Sesli de. Şimdi şuradan bir yerden çıkacağı için yere bir yere yatıyor. Yere falan yatıyor.
Şefler, gurmeler ve yetenekli hanımlar.
Tek kişi ama vuramadık. Şunu arayalım. İki tane e, sniper mermisi geldi. Bir tane de el bombası, güzel. Şuradan sessizce ilerleyelim. Yukarıda bir adamımız var. Şimdi güzel bir şey yapalım. Her zaman tersi dikkat çekmek için atarsınız da atılmıyor. Şuradan atmak zorundayız. Görünmüyor çünkü. Bak. Şöyle gel. Şurada kafasına attık. Allah Allah. Kafadan attık. Güzel oldu. Çok şekilli bir öldürme oldu. Şimdi şuradan şu arkadaşı lan. Heh. Şöyle bir öldürelim. Kimse fark etmeyecek bizi çünkü orada bir bug var. Diğer askerler yüklenmedi çünkü bizim oraya gitmemiz lazım. Kimse bizi fark etmiyor, sadece birisi.
Kurutun, kıvırın, cesurca şekillendirin,
Buradan açı bulabilsem vurursunuz da.
Yenilenen Pantene'i keşfedin.
Yani dediğim gibi askerler yüklenmiyor.
Yıpranmış saçlar her yıkamada daha sağlıklı, daha güçlü. Şekillendirmeye evet, yıpranmaya hayır.
Şuradan
Sizin şampuanınız bunu yapabilir mi?
şuraya yere yatıp
Büyük yardımcınız Excilor tırnağınıza öyle nüfuz eder ki daha uzakken farkı görebilirsiniz.
Allah. Gidemiyor muyuz?
Eczacınızdan Excilor isteyin. Efsane tasolar geri döndü. Şimdi takımı toplama
Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim.
Cheetos Adalet Takımı paketlerinden çıkan
Ee, şurada bir için iki yapmaya çalışacağız. Çünkü öyle daha güzel oluyor.
başlasın.
Bir için iki kafadan vuruş çok zor arkadaşlar, öyle hani basit gibi görünse de. Şimdi şu şekilde denersem şu arkadaş ölmedi. Öldü. Sanırım. Ha, şu sniper direkt öldüreceğiz. Bir tane burada var. Bir saniye. Ben sanki bir tane daha
Türkan Şoray'ın eşsiz kahverengi saçlarından ilham alınarak yaratıldı.
orada bir yerde bir tane daha gördüm gibi.
L'Oreal Paris'ten yeni Excellence Krem efsanevi kahveler.
Ha, şu arkadaş vardı değil mi?
Onu efsane yapan zenginlenen eşsiz üçlü bakım.
Bizi görünce ortaya çıkıyordu.
Daha zengin bakımdan saçının her telinde daha zengin renkler.
Çünkü bir an hani e, keskin nişancı mermisi gibi bir şey gördüm sandım.
Saç rengin yalnızca efsanevi.
Taretin mermisiymiş.
Bakımla zenginleşen renkler için sen de Excellence'ı seç, kendi efsaneni yarat.
Şimdi hadi lütfen bir için iki. Lütfen. Sanırım oldu mu?
Yeni Excellence Krem efsanevi kahveler.
Hayır.
Çünkü biz buna değeriz.
Evet, şunun yüzünden. Genelde hep hayati vuruş yaparız.
Muhammed.
Bir saniye arkadaşlar.
Deriden arındırılır.
Devam ediyoruz.
Ayaklarınız bir dokunuşta yumuşacık ve pürüzsüz kalır.
Şimdi şunu öldürelim bir.
Scholl Dayanıklı Ayaklarınızda kadife yumuşaklığı ve
Ee, hadi. Heh.
Ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı çok çalışmak.
Tam alnının çatından dedikleri bu olsa gerek.
Hep daha iyi için. Ben her gün Pharmaton kullanıyorum. Ginseng G yüz on beş içeren tek multivitamin.
Değmedi mi? Şöyle çıkacak.
Dikkatimi hiçbir şeye dağıtmamalıyım. Ve gün boyu zinde olmalıyım.
İstediğim şey olmadı.
Hayat bir maraton. Hiç durmadan koşmalısın.
Amacım o koşarken ikisine bir vurabilmekti.
Pharmaton. Asla pes etme.
Başarısızlık. Bununla vurduk.
Hayat zaten komplike.
Geçemiyoruz.
Pratiği yok mu?
Sol gözünün biraz üstüne
Her gün aynı curcuna. Pratik bir yolu yok mu?
devam edelim. İçeriden televizyon sesleri geliyor, kusura bakmayın.
Maret'ten annelere pratik destek. Tam tadında Maret şekerinizi bitirdi.
Bilgisayar masaüstü ee, televizyonun olduğu odada olduğu için. Şimdi gidelim. Ee, görevi bitirelim.
Şöyle kafasına atarım. Menzil yok mu ya o kadar? Elinde sniper tüfeği var. Şimdi buradan adam görebilirsek,
Ben mi koydum?
görüp indirirsek az. Şöyle. Çünkü etrafta kimse yok. Bizi fark etmeyeceklerdir.
Lan lan poşet sen koydun lan.
Tamam, Springfield mermilerimiz de geldi.
Aferin benim oğluma. Kaçak.
Şuradan da bir baksak mı? Şuradan açımız yoktur gerçi.
Biz bizden mi kalacak akşam?
Şimdi. Ay yanlışlıkla düştük. Şimdi buradan iki kişi arda arda gelebilir mi? Şuradan kafadan vurursak. Şöyle. İnşallah olacak. Bir için iki. Yani oldu. Birinin bacağından. Şu an yani görünme olasılığımız çok zor. Hani sadece parlaklıktan görebilirler. Burası aydınlık. Şuradaki sniper'ımız var.
Kendisine güvenini verdim. Canını sağ olsun. Yapacağım bir şey yapamam.
Şöyle. Oldu mu ki acaba? Gözünden vurmaya çalıştım ama. Evet. Gözü gördüğünüz gibi uçuyor mu? He, uçuyor. Havada uçtu. Şimdi şuradan şu mermilerimizi alalım. Burada bir çelik el bombamız geliyor. Şuradan. Şöyle aa. Öncelik olarak pencerelere bakıyorlar askerler. Şimdi şu arkadaş şöyle bir Thompson'ı alalım.
Tamam. Sanırım adam kalmadı. altı tane mi adamımız var. Nedense videoda garip bir F P S tuşu var. F P S yüksek almama rağmen. Tamam. Şuraya bir şeyimizi koyalım.
Meydan kendine gelince helal etsin.
Sonra şuraya gidip
Yaptığınız
şuradaki adamı öldüreceğiz.
Maşallah, adı ne bunun?
Ben kendi sesimi duyurmak istediğim için
Ama isterseniz ismini siz koyabilirsiniz.
kendine gelsin de bir.
Ne oldu?
Vallahi ben bilmiyorum ne oldu. Sen soruyorsun.
Şimdi
Şükürler olsun kendine gelmişsin.
arkadaşlar yeni serimizde Portal iki, onu da buradan söyleyeyim.
Yaklaşmayın.
Portal iki çekeceğim. Çok zor bir oyun, bildiğiniz gibi. Oynadıysanız bilirsiniz. O sakat. Allah Allah. Değmiyor, sinir oldum. Şimdi şurada bir yerde çıkacak. Şunu görebiliyor muyuz? Biraz garip olacak ama. De. Ee, bundan sonra Sniper Elite üç de çekebilirim. Daha iyi bir oyunda çekebilirim arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ama Assassin's Creed çek e, çekmeyi düşünüyorum. O da var. Şimdi Sniper Elite bitsin de bir. YouTube'daki yeni ortam Esat bizim e, G T A dört çekecek o. Bakın şimdi. Bir. Gel gel. Sizce görecek midir? Bakın şimdi. Buradan gelecek. Şöyle ateş edelim. Evet. Başarı. Şuradaki yatmadan biz vuralım onu. Bunun da gözüne denk geldi. Şaşırttı. Normalde o az önceki arkadaş yukarıdaydı. Yani burada bir arkadaşımız vardı. İşte oydu. O da bizim sesimize gelince. Şimdi şöyle gidelim. Bir bakalım yine de. Şimdi.
Buradan mermimizi aldık. Yukarı, yukarı çıkalım ve neyi bekliyoruz? Bir adam gelecek. Adı C, J harfiyle başladı ama tam hatırlamıyorum. Ben yanlış hatırlıyorum, bilmiyorum. Bizim adamımızı öldürmek istediğimiz adam ortada. Şu üç askerin, yok iki askerin ortasındaki diyeyim. İşte onu patlatmamız gerekiyor. O da ortadaki araçta. Şuradan ortadaki aracı geçerken patlatacağız. Bu da geçsin. Şu. Şu an o yanında, o yüzden o da pat-, o patlayacak. Gördüğünüz gibi patladı. Cidden bir F P S düşüşü var, benimle alakalı değil. Şimdi görevimizden adına bakarız. Ha, tank geliyor. Tankı patlatmak için arkada buradaki, e, depoları var. Kırmızı noktalar ateş edince patlıyor, yani etrafına değil. Şöyle göstereyim. Buraya ateş edince patlamaz. Sadece şu kırmızı noktalar. Şunu da ben görev göremedim ama S C bakabilirim. Görevler yazmıyor mu? Ha, Cradle. Nereden geldi aklıma J? Şaşırttı. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu durdurmam gerekti. Şurayı bir temizleyelim. Öyle gideceğim. Video biraz uzun olsun. Şurayı patlatalım. Şuradan. Allah Allah. Şuradan bir yerden ateş alıyoruz sanırım. Ha, şuradan. Kaskının kafasını sıyırdı ya. Nasıl bir şeydir bu? Bir ha, vurduk. Eğer onda dürbün olsaydı dürbünden girecekti biliyorsunuz.
Kolay gelsin. Sağ ol komiserim. Buyurun.
Şuradan. Aa, burada mıydı?
Görebilirsek. Heh, gördüm. Şurada.
Var mı bir şey?
Şunu yapıp kafadan vuralım.
Bizim kanamayı durdurduk.
Oyunda bildiğiniz gibi sniper'cısınız. Arkadaşlar bu videoda facecam alacaktım fakat ee, bir problem oluştu.
Beceriksiz herifler.
Mikrofonla alakalı.
Yapıyoruz efendim.
Yani şu an sesimi kaydedebiliyorum da durumum güzel değil.
Sıran kişi. Yani sen emniyetin bir iş beceremediğini mi söylemek istiyorsun ha? Bana bak.
O yüzden yani kusura bakmayın.
Herkesle konuş ve kızımı bul, anladın mı?
Facecam alacaktım yoksa.
Buyurun savcı bey. Şu anda olay yerinde.
Şu anda bir bildirim ya.
Kadın ölmüş. Kimliği?
Şuradan hızlı bir şekilde koşalım, videoyu bitireceğim çünkü.
Adresi gönderin bana.
Ama F P S düşüşü olması kötü oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Savcı.
JKeidl. C ile başlayan arkadaş. Koş koş koş. Bomba atacaktım fakat atamadım. Görevimiz bitti. Dediğim gibi Sniper Elite V iki görev görev çekecektim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ee, Facebook grubunu açıklamalarda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.